Yani, yani çıplak, sen, çıplak, sen, çıplak gelen çıplak gelen derken ne demeye çalışıyorsunuz? Böyle bir şey kabul Siz tamam. bu hastanede kimin nasıl giyindiğini nasıl şey. karışabiliyorsunuz? Ben, yani. karışmıyorum. ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Hasta Ama siz az önce çıplak gelen diye bir cümle tamam. kullandınız. Evet. Teşhircileri muayene etmiyorum. Teşhirci derken siz Çıkarır kim oluyorsunuz da bana teşhirci diyorsunuz mi? ya? Sizi muayene etmiyorum. Etmiyor. Çıkın şu Sizin? Evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız. Siz çıkın lütfen. Evet, başka yerde diyorsanız... maini... Anne bir şey diyeceğim. Şey şey sen, sen nasıl bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya şu an? Atecim, bir dakika. Teşhirci ne demek ya? Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir tabir kullanamazsınız. Çıplak diye bir tabir kullanamazsınız siz bana. Siz bana burada teşhirci çıplak diyemezsiniz. Öylesiniz. Lütfen çıkın. Abi, Siz nasıl böyle bir cümle kullanabiliyorsunuz ben, ben, ya? Siz bana burada teşhirci çıplak dediniz değil mi? Bu telefonu bu? lütfen <laughs> haksız yere, haksız yere, yere, yasal olmayan bir şekilde kullanmayın. Siz Umarım bana şey teşhirci çıplak diyorsanız ben de böyle söylerim. Kusura bakmayın. Tamam ben çıkıyordum. Siz burada. Zeynep. <laughs> böyle bir şey olabilir mi ya? Abi, biz... Siz neymiş <laughs> ben teşhirciymişim, çıplakmışım benim o aile edemezmiş. Böyle bir bir doktor. Var. 我到四了。